Merhabalar arkadaşlar. Bugün bir UZEM dersinin videosuna nasıl gireriz Adobe Connect ile onu göstereceğim. Ağrı İbrahim Çeçen Üniversitesi'nde okuduğum için AUÇ UZEM yazıyorum Google'a. Girdik ilk çıkan siteye. Burada iki farklı seçenek çıkıyor karşımıza. Ortak dersler, tüm dersler. Bizimki eğitim felsefesi dersi olduğu için açacağım videonun linki. Ondan dolayı bu alttaki tüm dersler seçeneğine tıklıyoruz. Ondan sonra bu sağ üstte giriş yap butonu var. Ona tıklıyoruz. Benim şifrem kayıtlı olduğu için hemen buradan seçtim. Siz şifrenizi yazarsanız, öğrenci numarası şifreniz. Eğer değiştirmediyseniz, ilk defa giriyorsanız. Şimdi giriş yapıyoruz. Giriş yaptık. Burada kontrol paneli var, açılıyor. Kendi profilimiz, kendi sayfamız yani. Bu sol tarafta dersler var. Bu derslerde üzerine geldiğimizde isimleri yazıyor. Mesela öğretim teknolojileri. Ondan sonra eğitim felsefesi ikinci sırada, üçüncü sırada okullarda rehberlik ve psikolojik danışma var. Böyle gidiyor devamı. Bizim girmemiz gereken eğitim felsefesi dersi. Tıkladık. Ondan sonra burada haftalar var. Bu haftaların altında da haftaların işte video linkleri var. Tek tek. Burada eğer PDF atarsa ders içeriği veya altında yeni bir şey olarak gözüküyor yani böyle sembolle birlikte. Tıklamamız gereken bu 23-29 Mart arası ilk haftanın videosunu açmak istiyorum ben. Onu açıyorum. Bunu açarken de bilgisayarınızda Adobe Connect uygulaması yüklü olması gerekiyor. Ben de yüklü olduğu için direkt açacağım. Sizde yüklü değilse oradan yüklemeniz gerekiyor çıkan sayfadan. Zaten sayfa sizi yönlendirecek. Ben tıkladım şimdi. Evet, adresi açmak için işte bu Adobe Connect linkine tıklayın diyor. Bağlantısına tıklayın diyor. Tıklıyoruz. O bizi yönlendirecek. Tıkladık. Bekliyoruz. Evet, şimdi Adobe Connect açılsın mı diyor. Şimdi uygulamayla girmemizi istiyor. Uygulama bende yüklü olduğu için Adobe Connect adlı uygulamayı aç diyorum. Yok, eğer yüklü değilse burada Adobe Connect uygulamasını indir diyor. Buradan tıklayıp indirip devam edebilirsiniz. Ben uygulamayı açıyorum şimdi. İnternet hızınızla alakalı yanılmıyorsam ona göre seri bir şekilde açılacak. Bekliyoruz. Bağlanıyor. Evet, burada video açıldı. Hoca sanırım ilk saniyelerde konuşmamış.
Burada eğer bir içerik olursa burada içerik olarak gözüküyor. Yani PowerPoint sunumudur vesaire. Bu videoyu büyütelim. Öncelikle şu sayfayı büyütelim Adobe Connect'den.
Başlıyorum
Bu altta gösteriyor saniyeler. Az ileri alalım.
Öğrenciler, hatırlarsanız şimdi pragmatik yaklaşımca bireyici yaklaşım.
Evet, hocamız da geldi.
Yaklaşım
Videosu şuradan tam ekran yapabiliyoruz. Büyütüyoruz. Burada hoca katılımcılar gözüküyor. Hocanın kendisi videoyu çektiği için, toplantı sahibi de kendi olduğu için burada sadece kendi ismi var.
Göreceğiz.
Normalde canlı derste burada sohbet de oluyor.
Dersimizi
Buradan videoyu tam ekran yapabiliyoruz.
sizinle daha önce anlaşmıştık biliyorsunuz. Size vereceğimiz ödevlerle
Onun dışında başka bir şey yok sanırım. Anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.